Zübeyde Hanım Mahallesi içerisinde bulunan eski İller Bankası'nın binası şimdilerde Altındağ Belediyesi'nin hizmet binası olmaya hazırlanıyor. Altındağ Belediyesi İller Bankası'yla yaptığı anlaşma sonucunda bu binayı yeni hizmet binası olarak belirledi. Tabelasını dahi astı. Zübeyde Hanım Mahallesi iki mahallenin birleşiminden oluşuyor. İskitler ve eski adıyla Yeni Ziraat Mahallesi. Şu anda Altındağ Belediyesi'nin de taşınacağı bu hizmet binası Ziraat Mahallesi'nde bulunuyor. Ziraat Mahallesi bir ada halinde. Etrafı yollarla çevrili ve içerisinde de toptancılık yapan oyuncakçılar ve kırtasiyeciler bulunuyor. Bu nedenden dolayı zaten küçük bir mahalle ve trafiği oldukça yoğun bir mahalle. Mahalleli bu park içerisindeki yürüyüş yolunun otopark haline getirilmesinden kaygı duyuyor. Altındağ Belediyesi'nin hizmet binasının da taşınacağı eski adıyla Yeni Ziraat Mahallesi'ne bir de itfaiye çarşısı yapılıyor. Hummalı bir çalışmanın yapıldığı itfaiye çarşısının da yakın bir zamanda açılması bekleniyor. İtfaiye çarşısının içerisinde yüzlerce iş yeri ve yüzlerce ofis bulunacak. İtfaiye çarşısının da açılmasıyla birlikte bu mahalledeki trafik sorunu daha da had safhaya çıkacağı öngörülüyor.
Belediyenin buraya taşınmasında bir sıkıntı yok ama burada bayağı bir trafik yoğunluğu var oyuncakçılar olduğu için. Ee, tabii belediyenin gelmesi, bu binanın yapılması buradaki trafik sorununu arttıracaktır. Buna nasıl bir çözüm getirecekler bilmiyorum tabii ki. Biraz Ankara'da herhalde zaten sorun, yer sorunu var biliyorsunuz. Ee, yollarda da sabahleyin mesela işte gidiş gelişlerde, akşamları falan iş çıkışlarında sorun oluyor. Ee, ama bunun içinde Ankara'da çok da yapılabilecek bir şey var mı bilmiyorum ama çok şey yani imkansız gibi bir durum, kilitlenmiş durumda. Yollar, hani binalar çok fazla zaten yapılaşma var. Ee, yolları genişletmek de mümkün değil artık. Alt geçit, üst geçitlerle epeyce bir çalışma yapıldı ama tabii çaresizlik de var biraz. Kilitlenmiş durum. Çıkışların olduğu yerde ben şu ara sokakta oturuyorum. Normalde bizim binamızın çıkışı var mesela. Biz her gün problem yaşıyoruz oraya gelip alışverişe gelen insanlarla. Zaman zaman diyorum keşke telefon numaranızı bıraksanız da kornaya basıp çevreyi rahatsız etmek zorunda kalmasak diyoruz ama e, birçok vatandaş geliyor. Hatta bazıları bir özür dilemek yerine kavga etmeyi bile tercih ediyorlar yani. Ne var diyor, beş dakika beklesen falan diyor. Burada bir yoğunluk var yani.
Zaten mahallemizde sürekli oyuncakçılar, kitapçılar yani e, zaten halihazırda olan bir trafik. İller Bankası'nın trafiği vardı, biz gitti diye sevinirken. Şimdi Altındağ Belediyesi, İtfaiye Çarşısı, yukarıda şehir hastanesi yapılacak ister istemez yani üçlü bir trafiğin ortasında kalacağız. Arabalarımıza yer bulmakta zorlanıyoruz bakalım. Yani belediye arabaları gelince onlar mı itfaiye çarşısını kullanacak yoksa biz mi kullanmak zorunda kalacağız? İşte belediye başkanıyla beraber biz de görmüş olacağız burada. Hatta bir söylenti duyduk. Burayı da otoparka çevireceklerine dair. Onun hakkında da Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne yazdık. İşte onlar da süreci durdurduklarını söylediler.
Bekliyoruz bakalım yani trafik sorunu nasıl bir çözüme ulaştıracaklar bizim için. Burası bir toplama merkezi, yürüyüş yolundan öte. Bura depremde, sel, afet durumunda burası bir toplama merkezi. E, mahalle nüfusu ortada, bir yeşil alan ki salgınla beraber bu yeşil alanın ne kadar önemli olduğunu daha da gördük. Umarım diyoruz hani burası olmaz, işte arkada itfaiye çarşısı var, onun altında kötü park kiralanabilir. Ya da belediye araçları için başka bir çözüm bulunabilir. Sonuçta burada çocuklar oynuyor, bizler gelip oturuyoruz. Dediğim gibi bekleyip göreceğiz bakalım sonuç ne olacak. İnşallah kamu yararına bir faydalı bir çözüm bulurlar bizim için.
Öyle söyleyeyim. Altındağ Belediye'nin buraya gelmesi güzel ama ben sanki trafik sorunu olacağını düşünüyorum. Yani bir trafik sorunu yaşayacağız gibi geliyor. Bilmiyorum onu nasıl çözecekler. Bir ara bu yürüyüş yolunun park olacağı söylendi. Oto, otomobil parkı gibi. Fakat sonradan bir takım bayanlar özellikle mahalleden gittiler belediye başkanı, böyle bir projemiz yok dediler. Böyle programımızda böyle bir şey yok. Olmadı yani, olmaması normal. Olsaydı kötü olurdu. Ama burada bir park sorunu yaşanacak gibi geliyor bana. Parkları var burada, otoparkları. O otoparkı ben biliyorum. O yetersiz bir park. Yani kendi personelinin anca yeter.